Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Dinler Tarihi dersimizin onuncu ünitesini işliyoruz. İnanç, bir kimsenin günlük yaşamını, davranışlarını etkileyen, başka, başkalarından öğrenme yoluyla kazanılan düşünce varlığıdır. Bu kavramın Fransızca ve Almanca karşılıkları olan super, superstition ve aber, aberglaube kelimelerinin Türkçe'ye batıl inanç, batıl inanış, yanlış inanış, boş inanış, hurafe deyimleriyle çevrildiği görülmektedir. Bilim dallarında hurafe, batıl inanç deyimleri yerine bu tür inançları ifade etmek üzere halk inancı kavramı kullanılmakta veya daha çok tercih edilmektedir. Batıl inanç, umumiyetle hakim olan geçerli dinle ilgisi olmayan, ekseriye geçmiş batmış olan dini şekillerin kalıntılarından tabiat üstü bir yeri görünen inançlardır. Başka bir tanıma göre ise dinin emrettiği veya yasakladığı hususlarla ilgili bulunmayan genç, e, gerçekle bağdaşması sağlan, sağlanamayan şeylere inanmaya batıl inanç denir. Batıl inançlarda açık olmama, mesnetsizlik veya zayıf delile dayanma ve tutarsızlık söz konusudur. O halde bilimin ve sahih naslara dayalı toplumun çoğunluğu tarafından kabul edilen geçerli bir dinin reddettiği inanışlara batıl inanış denmesi mümkündür. Halk inancı, halkın dünya hayatında doğaüstü ya da doğa dışı dünyaya ilişkin şeyleri gerçek, gerçekmiş veya doğru, doğruymuşçasına kabul etmesidir. Halk inanışları millilik, bağ, bağlayıcılık, müştereklik, millilik, bağlayıcılık, müştereklik, değişmezlik, çoğu zaman inanç kaynağının meçhul oluşu gibi bir takım özelliklere sahiptir. İnançla halk inancı arasındaki farklar. Halk inanışının kaynağı ya kolektif tasar, tasavvur, tasavvurlar veya ferdin kendisidir. Dine inançta ise kaynak vahiy ile bildirilen bilgidir. Bir dinin esas inançları muayyen şekil almış ayin ve ibadetleri bir ba- başka bir dine mensuplarına geçmediği halde hurafeler veya halk inanışları bulaşıcı hastalıklar gibi bir din ehlinden başka bir din ehline çabuk ve kolay geçebilmektedir. Din ve ahlak kuralları evrensel olup kesin ve katıdırlar. Halk inanışları ise yöreseldirler. Topluluktan topluluğa değişik biçimler ve içerikler gösterirler.
Değerli arkadaşlar, ünitemizle ilgili özeti sizlerle paylaşıyorum. Türk toplumunda dini hayat çok yönlü ve dinamik bir karaktere sahip olduğu için çok çeşitli dindarlık türlerinden söz etmek mümkündür. Geleneksel halk dindarlığı birinci tip dindarlık tarzını ifade etmektedir. Halk dindarlığı, yüksek tipli kitabi dinlere uygun kavram ve inançlarla birlikte geleneksel kabul ve halk inanışlarını da bünyesinde barındırır. Batıl inanç ve hurafe kavramları gerçekle ilgisi olmayan uydurma inanç ve uygulamalar anlamına gelmektedir. Batıl inançlarda açık olmama, mesnetsizlik veya zayıf delile dayanma ve tutarsızlık söz konusudur. Bir inancın batıl, boş veya hurafe olup olmadığı, kabul veya reddetme hususunda elimizde iki ölçü vardır. Birincisi, mer'i geçerli ve o yurtta hakim olan din. İkincisi, çağdaş bilim, bilimin yeni verileri ve akıl veya selim akıldır. Bu ölçülerden hareketle bilimin ve sahih naslara dayalı toplumun çoğunluğu tarafından kabul edilen geçerli bir dinin reddettiği inanışlara batıl inanış denmesi mümkündür. Bazı dinler batıl inanç denilenleri, denilenleri iç yapısıyla benimsemiş, desteklemiştir. İslam dinine göre batıl sayılan inançların birçoğu diğer bazı dinlerde muteber ve geçerli dini inanç kabul edilir. Halk inancı, halkın dünya hayatında doğaüstü ya da doğa dışı dünyaya ilişkin şeyleri gerçekmiş veya doğruymuşçasına kabul etmesidir. Halk inancı yerine günümüzde halk inanışı ifadesi daha yaygın kullanılmaktadır. Genel bir ifade ile toplumların hayatında önemli bir yeri olan ve çoğu zaman kaynağı belli olmayan dini değerlere halk inanışı demek mümkündür. İnançla halk inanışı arasında bazı farklar vardır. İlahi dinlerde bu fark açıkça görülür. Her iki inanç türünde de görünmeyen gücün etkisi vardır. Ancak bu gücün mahiyeti farklıdır. Şöyle ki, halk inanışında büyüsel zihniyete hakim olan güç, bahis konusu hadise veya obje ile içkindir. Dini inançta ise güç kaynağı aşkın olan Tanrı'dır. Halk inanışının kaynağı ya kolektif tasavvurlar veya ferdin kendisidir. Dini inançta ise kaynak vahiy ile bildirilen bilgidir. Bu sebeple büyüsel zihniyetle elde edilen inanışında bilgi tektir, dağınıktır ve düzensizdir. Dini inançla ilgili bilgi ise vahye dayalı olduğu için bu anlamda objektif ve objektiftir ve düzenlidir. Bir dinin esas inançları başka bir dine ve mensuplarına geçmediği halde hurafeler veya halk inanışları bulaşıcı hastalıklar gibi bir din ehlinden başka bir din ehline çabuk ve kolay geçebilmektedir. Din ve ahlak kuralları evrensel olup kesin ve katıdırlar. Halk inanışları ise yöreseldir. Topluluktan topluluğa değişik biçimler ve içerikler gösterirler. Dinamik ve güçlü bir karaktere sahiptirler. Bu tür temel özellikler dini Dogmalar ve inanç esaslarından ayrılan halk inanışları, millilik, bağlayıcılık, müştereklik, değişmezlik, çoğu zaman inanç kaynağının meçhul oluşu gibi bir takım özelliklere sahiptirler. Daha çok gelecek kaygısı ve çeşitli konulardaki çaresizliklerin desteklediği bu tür inanışların geleceği bir şekilde yönlendirme ve kendi lehine çevirme temel amacına matuf oldukları söylenebilir. Halk inanışları dini dogmalara genelde tezat teşkil eder ve akılla izah edilmeleri güçtür. Halk inanışlarının içerdiği konular oldukça geniştir ve bu inanışların ortaya çıkmasının çeşitli sebepleri vardır. Evet değerli arkadaşlar, değerlendirme sorularımıza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi halk dindarlığının karakteristik özelliklerinden biri değildir? Şekilcilik, geleneksellik, taklitçilik, ritüelizm halk dindarlığının karakteristik özelliklerindendir. Ama E şıkkındaki derin teolojik konulara fazla yer vermesi halk dindarlığının karakteristik özelliklerinden değildir. Derin teolojik konulara fazla yer vermesi halk dindarlığının karakteristik özelliklerinden biri değildir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Türk toplumunda dini hayat çok yönlü ve dinamik bir karaktere sahiptir. Doğrudur. Halk dindarlığı yapısal olarak geniş bir çeşitlilik arz eder. Doğrudur. Dinin tanımına, dinlerin kendi içindeki inanç ve ibadet anlayışına ayrıca tanımı yapan kişinin bakış açısına göre e, çok çeşitli dindarlık türlerinden söz etmek mümkündür. Doğru. Kentin orta ve alt tabakalarıyla kırsal kesimde yoğunlaşan geleneksel halk dindarlığı birinci tip dindarlık tarzını ifade etmektedir. Doğru. Cevabımız hepsi. Cevap doğru. Aşağıdaki bilim dallarından hangisi din bilimleri arasında yer alamaz? Dinler tarihi, din psikolojisi, din sosyolojisi, din eğitimi, din bilimleri arasında yer alır. Ama İslam tarihi din bilimleri arasında yer almaz. Aşağıdakilerden hangisi batıl inanışlar, inançların özelliklerinden biri değildir? Batıl inanışların özellikleri açık olmama, mesnetsizlik, tutarsızlık, zayıf delile dayanma, bunlar batıl inançların özelliklerindendir. Ama kuvvetli bir delile dayanma batıl inançların özelliklerinden değildir. Bir inancın batıl, boş veya hurafe olup olmadığını kabul veya reddetme hususunda başvuracağımız çeşitli ölçüler vardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Bir inancın batıl, boş ve hurafe olup olmadığını kabul veya reddetme hususunda başvuracağımız çeşitli ölçüler şunlardır. Geçerli ve o yurtta hakim olan din, çağdaş bilim, akıl veya selim akıl, bilimin yeni verileri, bir inancın batıl veya boş ve hurafe olup olmadığını kabul veya reddetme hususunda başvuracağımız çeşitli ölçülerdi. Ve cevabımız hepsi.
Korkulan kuvvete karşı koyma ve ondan korunmak için tabu tedbirleri konmuştur. Korkulan kuvvete karşı koyma ve ondan korunmak için tabu tedbirleri konmuştur. Yedinci sorumuz, halkın dünya hayatında doğaüstü ya da doğa dışı dünyaya ilişkin şeyleri gerçekmiş veya doğruymuşçasına kabul etmesidir. Halk inanışı, inancı, inanışı doğru cevaptır. Halk inancı, halkın dünya hayatında doğaüstü ya da doğa dışı dünya ilişkin şeyleri gerçekmiş veya doğruymuşçasına kabul etmesidir. Sekizinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi halk inanışlarının başlıca çeşitlerinden birisidir? İlmi temellere aykırı olan inanışlar, İslami temelle uzlaşan ve kaynaşan inanışlar, İslami esaslara aykırı düşünen inanışlar, ilimle, ilmi verilerle çatışmayan inanışlar. Bunların hepsi halk inanışlarının başlıca çeşitleridir. İlmi temellere aykırı olan inanışlar, İslami temelle uzlaşan ve kaynaşan inanışlar, İslami esaslara aykırı düşünen inanışlar, ilimle, ilmi verilerle çatışmayan inanışlardır. Naslara dayalı dini inançla halk inanışı veya batıl inanç söz konusu olduğunda aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Naslara dayalı dini inançla halk inanışı veya batıl inanç söz konusu olduğunda aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Halk inanışları kesin ve evrenseldir. Halk inanışları kesin ve evrenseldir cevabı yanlıştır. Doğru olanlar, halk inanışında büyüsel güç bahis konusu hadise veya obje ile ilişkindir. Dini inançta güç kaynağı aşkın olan Tanrı'dır. Halk inanışının kaynağı ya kolektif tasavvurla veya ferdin kendisidir. Dini inançta kaynak vahiy ile bildirilen bilgidir. Ama halk inanışları kesin ve evrensel değildir. onuncu ve onuncu ve son sorumuz, korku, çaresizlik, çağrışım gibi psikolojik nedenlerle beliren, geleceği bilmek istediği ile bazı rastlantı ve benzerlikleri iyilik ya da kötülüğün ön belirtileri olarak değerlendiren, bilimin ve geçerli bir dinin reddettiği bir takım doğaüstü kuvvetlerin varlığını kabul eden, kuşaktan kuşağa geçen yanlış ve boş inan, inanmalara batıl inanç denir. Değerli arkadaşlar, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.